Allah gazaba karşı rahmeti seçti. Rahmetin fiili minnetle gerçekleşir ve zorunluluk faildir. Rahmet her şeyi kuşattı. Gazap da rahmetin kuşattıklarından biridir. Rahmet her şeyi kuşattığına göre rahmet gazabı da kuşattı. Rahmet ile katışık olmayan saf gazap yoktur. Allah bir kuluna bir yere bir gazapta bulunuyorsa mutlaka onun içerisinde rahmet de bulunur diyor. Rahmet olmayan gazap yoktur. Aslında o gazabın içerisinde dahi kula rahmet var. Açacak şimdi mevzuyu. Rahmette ise gazap katışmaz. Ayette şöyle geçer. Gazabım bir insana helal olursa o düşer, yıkılıp gider. Evet, şimdi bu ayette ne demek istemiş? Manayı açıyor. Böylece gazabı düşme özelliğiyle nitelemiştir. Gazap düşünce rahmete yuvarlanır. Rahmet de kendisini kuşatır ve içerir. Dolayısıyla gazap rahmete düşebilir ve gazaptaki rahmet vasıtasıyla düşmüştür. Yani düşmek de rahmetin bir sonucudur. Binaenaleyh gazabın düşmesini sağlayan şey rahmettir ve saf rahmet bu sayede gazabı kabul eder. Gazaptaki rahmet tıpkı içimi nahoş ilaçtaki rahmete benzer. Hasta nahoş olsa bile onu içer. Tadı çok acı, zehir gibi bir ilaç ama şifa verecek. Hasta mecburen bu nahoş, içinden hoşlanmadığı ilacı içer değil mi? Çünkü şifa bulacağına biliyor, inanıyor. İşte bu gazaptaki rahmet de böyledir diyor. Onda gizli bir rahmet vardır ve bu nedenle insan hasta olunca nahoş ilacı içmiş, gizli rahmet de hastayı iyileştirmiş, iyileştirmiştir. Bu ise saf rahmettir. Bu nedenle ahirette rahmete ve onun hükmüne ulaşılır. Cehennemlikler ateşten çıkmasa bile onların da ateşe bir ateşte bir nimeti olacaktır. Bunu ikinci ciltteydi zannediyorum. Birinci ciltte de cehennem konusunu işlemiştik. Cennet cehennem. İkinci ciltte de geçiyordu o konu. Orada detayıyla Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri anlatmıştı. Cehennem ehlinin bir süre sonra e, Allah'ın rahmetinin ne demek olduğunu ve cehennem ehlini o rahmetin e, kuşatıcılığının ne olduğunu izah etmişti. Yani o azaptan lezzet alır hale gelecekler. Dolayısıyla bu da onlar için bir nevi rahmet olacak diye dile getirmişti. Devam ediyoruz. Cehennemlikler ateşten çıkmasa bile onların da ateşte bir nimeti olacaktır. Ayette şöyle geçer. Allah her şeye kadirdir. Allah'ın dünyada ateşte yarattığı yarar ve rahata bakınız. Evet, dünyadaki ateşte bir takım yararları var değil mi? Bizim için yemeğimizi pişiriyoruz, ısınıyoruz. Halbuki ateş yakıcı ama bizim için nimete de dönüşüyor.
Yarara dönüşüyor. Allah'ın dünya hayatında bazı, şimdi bir de farklı yönden de ele alıyor. Allah'ın dünya hayatında bazı hastalıklara karşı ateşte yarattığı tütsüleme yönteminden başka bir şey olmasaydı bu bile yeterli bir kanıt olabilirdi. Ateşle dağlama. O zaman Arap toplumunda olan bir şeydi. Ee, işte yarayı, hastalığı ateşle, ateşte kızdırdıkları bir şeyle, e, demirle dağlama yapılarak oradaki o hastalığın insanı ölümcül bir hastalığa götürmesi engellenirdi. Ya da e, bu hastalık önlenmiş olurdu. Bu ateşleme, dağ, ateşle dağlama yöntemi de kullanılırdı o zaman. Bundan bahsediyor bu tütsüleme dediği. Allah'ın dünya hayatında bazı hastalıklara karşı ateşte yarattığı tütsüleme yönteminden başka bir şey olmasaydı bu bile yeterli bir kanıt olabilirdi. Çünkü tütsüleme ilaçların en keskinidir. Etkisinin gücü nedeniyle de tevekküle zarar verir. Çok en keskin bir ilaç yöntemi olduğu için tevekküle zarar verir diyor. Allah'a tevekkül etmeye. Gerçekte o Eş-Şafi ve El-Muafi isimlerinin yerini alır. Bu nedenle ilahi gayret bu yöntemi kullananın tevekkül sahibi olmadığı hükmünü verir.